30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 100. yıl dönümü kutlamaları çerçevesinde Koray Avcı Bolu'da sahne aldı. Vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği konserde ünlü sanatçı Avcı birbirinden güzel şarkılar seslendirdi.
Kötülerinsin sen dünya, iyileri
Bolu Belediyesi Büyük Zafer'in 100. yılını Fener Alayı ve Koray Avcı konseriyle kutladı. Bolulular ellerinde Atatürk posterleri, meşaleler ve Türk bayraklarıyla belediye önünden konser alanına kadar marşlar eşliğinde yürüdü.
Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve eşi Meral Özcan da Fener Alayı'na katılarak Boluluların Zafer Bayramı'nı kutladı.
Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Fener Alayı'nın ardından şarkıcı Koray Avcı, Karaçayır'daki konser alanında sahne aldı. Avcı, söylediği şarkı ve türkülerle Bolululara doyasıya bayram coşkusu yaşattı.
Bugün sizin bayramınız.
Sen alemler içinde bir o yana bir bu yana.
Konserin ilk bölümünde sahneye çıkan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan ve eşi Meral Özcan, ünlü şarkıcı Koray Avcı'ya çiçek ve hediye takdim etti.
Koray Avcı'ya bu akşam hediyelerini takdim etmek üzere Bolu Belediye Başkanımız Sayın Tanju Özcan ve değerli eşini Meral Özcan Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum efendim.
Başkan Özcan sahnede yaptığı konuşmada Boluluların bayramını da kutladı.
Tabii bugün bizim için çok özel bir gün. Bugün Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin zaferinin 100. yılı. Yunan'ı denize döktüğümüz gün. Kurtuluş Savaşı'nı kazandığımız gün. O yüzden ne kadar kutlasak azdır. Ben burada bize bu zaferi armağan eden Başkomutan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet ve minnetle anıyorum. Sizden de şunu istirham ediyorum. Lütfen kurucu değerlerimize sahip çıkalım. Cumhuriyetimize sahip çıkalım. Mustafa Kemal Atatürk'ümüze laf söyletmeyelim, olur mu?
Başkan Özcan, Covid-19 kısıtlamalarından sonra ilk defa büyük bir katılımla konser gerçekleştirildiğini kaydetti. Koray Avcı'ya da teşekkür etti.
Tabii bugün sahne Koray Avcı'nın. O yüzden ben kendisine hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Sefalar getirdiniz. İşte Bolu'da ne kadar sevildiğinizi de görüyorsunuz.
Sağ olun. Güzel bir gece olacak, söz veriyoruz. Çok güzel bir gece olacak.
İnşallah önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda sizleri tekrar ağırlamak isteriz.
Seve seve.
Teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim vallahi.
Arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bu bizim Köroğlu'muz. Burası Köroğlu'nun diyarı. Bu kitle de Köroğlu'nun torunları.